Türkiye'nin ihtiyacı var. Sizin namusunuza, o yıkılmaz namusunuza, yıkılmaz namusunuza bu memleketin, Türkiye'nin ihtiyacı var. Türkiye buradan nasıl çıkacak diye bana soracak olursanız, işte bu çalışkan çiftçinin çalışkanlığıyla buradan çıkacak. Bu çalışkan, namuslu, umutlu, ışıklı insanlarla Türkiye buradan çıkacak. Onun için değerli kardeşlerim, çözümü dışarılarda aramayalım. Çözümü yükseklerde aramayalım. İşte çözüm sizsiniz. Çözüm sizin bu memleketin geleceğine biz varız ve söz sahibiyiz diye el koymanızdır. Onun için sizi göreve çağırmaya geldim. Göreve çağırmaya geldim sizi. Nasıl bir zaman Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya çıktı, size müracaat etti, halka müracaat etti. Zaman zor zamandır dedi. Müşküldür işler dedi. İşte yine Türkiye böyle bir zor zamana girmiştir. Bizim çok güzel Türk milletinin bir atasözü vardır. Kul dara düşmeyince Hızır yetişmez. Evet biliyoruz. Bugün millet olarak dara düştük, sıkıştık. Ürünümüz para etmiyor. Tarlada kalıyor. İş, iş yerlerimiz kapanıyor, iflas ediyor. Türkiye bir ekonomik zorluğa, bir ekonomik darlığa düşmüş. Yani kul dara düşmüş. Öyleyse Hızır yetişecek. Hızır yetişecek. Peki diyorsunuz, soruyorsunuz bana. Hızır kim? Hızır sizsiniz. Hızır Türk milleti. Hızır Türk milleti. Ve ve sizin bu davada Türkiye'yi buradan tekrar bir üretici memleket haline getirmek, Türkiye'yi bir emek kalesi haline getirmek, tekrar Türkiye'yi bu çamurlardan, yolsuzluklardan, bataklardan, borç bataklarından çıkartmak için size yol gösterecek, sizi teşkilatlayacak bir partiniz var. Hızır sizsiniz ve Vatan Partiniz var değerli arkadaşlarım. Onun için önce Türk milleti olarak kendimize güveneceğiz. Kendimize güveneceğiz. Türk milleti büyük millettir. Türk çiftçisi, Türk emekçisi, Türk köylüsü. Atatürk ne demiş? Çiftçi memleketin efendisidir demiş. Köylü memleketin efendisidir demiş. Çiftçiyi tekrar memleketin efendisi yapacağız. Çiftçiyi tekrar memleketin efendisi yapacağız. Üretici baş tacı olacak. Üreticiyi tekrar bu memleketin baş tacı yapacağız. Bakın çıkış buradadır. Üretimden vazgeçen bir Türkiye. Dışarıdan satın alan bir Türkiye. Pamuğu dışarıdan al. Zeytinyağını dışarıdan al. Samanı dışarıdan al. İğneyi, ipliği dışarıdan al. Pamuğu dışarıdan al. Makinayı dışarıdan al. Kendi tarlana gübre ataman, kendi zeytinini budayama, dışarıdan al. Bunun sonu yok. Dışarıdan ala ala bunun sonu yok. Dışarıdan neyle alıyor Türkiye? Borçla alıyor. Ve borç dileniyor. Türkiye'nin borç dilenmesine son vereceğiz. Verecek miyiz arkadaşlar? Son vereceğiz. Borç dilenen, borç dilenen bir hükümet istemiyoruz. Yabancı tefecilere, bankalara, Amerika'ya yalvaran, dilenen bir hükümet istemiyoruz. Üreticilerin hükümetini kuracağız. Üreticilerin, emekçilerin, çiftçilerin hükümetini kuracağız. Başka çaresi yok. Üretici baş tacı olacak ki Türkiye tekrar bir üretime girsin. Emekçiler, çalışanlar sabah daha gün ışımadan tarlaya gidenler, çalışmaya başlayanlar, onlar memleketin başına geçecek, efendi olacak ki Türkiye buradan bir çıkış yolu bulsun. Değerli arkadaşlar, evet, tepelere bakarsak, Türkiye'yi yönetenlere bakarsak şu zamanda Türkiye'nin önü karanlık gibi gözüküyor.
Çıkmazdaymış gibi gözüküyor Türkiye. İki tane çıkmaz koyuyorlar sizin önünüze. Biri borçlanma çıkmazı. Borç batağı. Borç batağı bir çıkmazdır. Bunu en iyi çiftçi bilir. Borçlanmanın sonu nedir? Kapıya tak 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 tak. Hacizci gelir, icracı gelir. Tarlaya tapana el kor. Evdeki singer makinasına, buzdolabına, halıya, kilime, sandalyeye el kor. İşte Türkiye'de değerli arkadaşlar. Kapıya tak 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 hacizci gelmiş. Hacizcinin ötesinde Amerika, İsrail, Türkiye'ye Akdeniz'den, Ege'den namlularını dayamış. P K K'yı Türkiye'nin üzerine sürmüş. O DAEŞ denen, IŞİD denen o örgütleri Amerika üzerimize sürmüş. Koşullar budur. Bu koşullarda size ne vaat ediyorlar? Biri size borç bulacağım diyor. E zaten borç araya araya, borç dilene dilene Türkiye buraya gelmedi mi? Öbür bir ittifak var. Adını da vereceğiz. C H P'nin, İYİ Parti'nin kurduğu ittifak. P K K ile el ele vermiş, H D P ile el ele vermiş. Türkiye'nin her yerinde H D P ile P K K ile işbirliği yaparak seçimlere giriyor. Türkiye buradan P K K'yı belediyelere sokarak Güneydoğumuzu, Muş'umuzu, Diyarbakır'ımızı, Bitlis'imizi, Bingöl'ümüzü, Van'ımızı, Ağrı'mızı, Şırnak'ımızı, Mardin'imizi, Urfa'mızı P K K'ya teslim ederek buradan çıkar mı? Onun için değerli arkadaşlar, biri borç batağındaki çıkmaz, örü, öbürü bölücülükle el ele veren çıkmaz. Buna biz çatal çıkmaz diyoruz. Çatal çıkmaz. Çatal kazık batar mı? Batmaz. Çatal çıkmazdan da çıkılmaz. Onun için değerli arkadaşlar, çözüm, çıkış artık bu milletin geleceğine çiftçinin, işçinin, sanayicinin, tüccarın, esnafın, zanaatkarın biz varız diye el koymasıdır. Masaya yumruğu vuracağız. Biz varız diyeceğiz. Onun için değerli arkadaşlarım, o nedenle sizi göreve çağırmaya geldim diyorum. Bakın, Hızır zor zamanlarda yetişiyor. Zor zamanlarda Türk milleti gibi büyük milletler büyük kararlar verir.
Büyük çözümlere imza atar, atar Türk milleti. Türk milletinin destek, destanı nedir? Ergenekon. Ergenekon'dan Türk milleti nasıl çıkmış? Dağları yararak çıkmış. Sizde dağları yararak çıkmak gibi bir gelenek var, bir destan var. Siz bir efsane milletinin evlatlarısınız. O nedenle. Ha, buyurun. Sağ ol, sağ ol. Onun için zorluklardan korkmayacağız arkadaşlar. Önümüzdeki zorluklardan korkmayacağız. Türk milleti olarak kendimize güveneceğiz. O nedenle bu seçim bir karar seçimi, yalnız bir belediye seçimi değil. Türkiye buradan üreticileri baş tacı yapana kadar, bir yol bulana kadar çıkacak. Bu seçim olmayacak, öbür seçim olmayacak diyelim, öbür seçim. O karara bir adım atalım. Türkiye buradan Vatan Partisi ile üreticileri baş tacı yaparak bir emekçilerin, çiftçilerin, halkın yönetimde ses sahibi olmasıyla çıkacak. Türkiye buradan P K K'yı, FETÖ'yü temizleyerek çıkacak. Terörü bitirecek Türkiye. Terör istemiyoruz. Terörü bitireceğiz. Mecliste terör istemiyoruz. Belediyede terör istemiyoruz. Huzur olacak. Disiplin olacak. Size o huzuru, o disiplini Vatan Partisi önderliğinde Türk milletinin getireceği inancıyla sesleniyorum. O nedenle değerli arkadaşlarım, sizleri göreve çağırıyorum. Sizleri büyük karara çağırıyorum. Çözümü başkalarında, diğerlerinde aramayalım. Çözümü kendimizde arayalım. Kendi kararımızda arayalım. Sizi karar vermeye çağırıyorum. Karar vermeye. Karar vereceğiz. Mühürü Vatan Partisi'ne vuracağız ve kararı vereceğiz. Mühürü vuracağız. O mühür üreticinin mühürü olacak. O mühür emekçinin mühürü olacak. O mühür vatanseverin mühürü olacak. O nedenle değerli arkadaşlarım, işte Vatan Partisi'nin Tacir Köyü'nde örgütünü, teşkilatını açtık sizin sayenizde. Uğurlu olsun, hayırlı olsun. Burada bir kale açtık. Sizler sayesinde bir üretici kalesi, bir emek kalesi, bir vatan kalesi, bir namus, namus kalesi. Can kardeşlerim, sizin bu sıcak karşılamanız, bu güzel yüzünüz, bu yörük yürüyüşünüz, bu yörük kararınız Türkiye'nin geleceğini aydınlatacak.
O nedenle Türk milletine olan güven, Türk çiftçisine olan güvenle sizlere veda edeceğiz biraz sonra. Bize ışık verdiniz, bize isim verdiniz. Yolumuz açık olsun Türk milleti olarak. Bahtımız açık olsun. Kararımız büyük olsun. Üretici baş tacı olsun. Tekrar köylü memleketin efendisi olacak. Tekrar efendi olacak mıyız? Kararlı mıyız? Kararlı mıyız arkadaşlar? Kararlı mıyız? Hepimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Saygılar sunuyorum değerli arkadaşlarım. Sağ ol. Doğu Perinçek! Öncü, cesur, Doğu Perinçek! Evet. Şimdi Tacir Köyü'nden bir kere biz Türkiye'ye bir ışık tutmasını bekliyoruz, onu söyleyeyim. Sandıklar açıldığı zaman sandıklardan Tacir Köyü'nde vatan çıkmalı, üretici çıkmalı ve bu kararın ifadesi olarak şimdi Vatan Partimize yeni katılan arkadaşlara rozetlerini burada takıyoruz ve köylümüzün hepsini buradan tulum çıkalım. Birlik halinde çıkalım. Köylümüzün hepsini teşkilatlı olmaya partimize davet ediyorum. Şimdi burada ilk adımı atan arkadaşlarıma büyük bir gururla, büyük bir onurla rozetlerini takıyoruz. Nerede geliyor mu arkadaşlar?
Gelin.
Ah, tebrik ediyoruz.
Bedel, köy temsilcimiz.
Şöyle durun. Ha.
Köylümüz.
Siz yardım,
Abi sen başbakan bile olursun ya. <laughs> Cumhurbaşkanı olursun sen. Sağ olasın. Sağ olasın.
yardım edeyim diye.
Buyurun. İbrahim Tekdemir.
Tebrik ederim İbrahim kardeşim.
Sayın Üçüncü Göz Gazetesi takipçileri, e, Tacir Köyü'ndeyiz.
Sağ olasın zahmet olsun.
Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'e müthiş bir karşılama var, müthiş bir sevgiseli var sevgili dostlar. Yine Bursa'nın ilk kadın belediye başkan adayı Sayın Suna Soydaş hanımefendi.
Tebrik ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
Vatan Partisi'ne yeni katılanların rozetlerini takıyorlar.
Tebrik ediyoruz. Oo, sağ olun.
Yani e, Sayın Genel Başkanı uzun süreden beri yakından tanıyan birisi olarak kürsüde farklı ama halkın içerisine girdiğinde de gördüğünüz gibi böyle çok naif bir insan.
Ediyoruz. İsminiz? İs, isminiz, isminiz. İsim, adı Hüseyin. Ha, çiftçisin, ne iş yapıyorsun? Çiftçi. Güzel. Eğitimci misin? Zeytin, erik, kiraz, meyve. Güzel.
Nasıl bu sene? Çiçekleri iyi açmış.
Şahsen ben de beklemiyorum.
Ha, iyi açmış.
Erikleri, çiçekleri açtı.
Evet.
Şeftaliler, erikler.
Evet. Güzel. Hadi bakalım, çiçekler açtı. Ürünler bol olsun. Amin inşallah. <laughs> Sağ ol.
Başarılar abi. Çiçekler açtı. Bahar e, yakın.
Evet.
Şimdi baharla beraber e, köylerin ünleriyle çiçekler açacak.
Tamam tamam. Merhaba. Merhaba. Kahvede biraz oturalım mı?
İyi, iyi oldun mu?
Tamam.
Muhtar adayımız.
Çok güzel.
Tamam.
Sağ olun, tebrik ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Tebrik ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Tebrik ediyorum. Çiftçisin.
Kurban oldum, sen böyle geçsene.
Nasıl yine hali? Vatan Partisi ilgi nasıl?
İşte iyi. Çok güzel.
Evet, öyle mi?
Köyde inşallah birinci olacağız inşallah.
Yürüyeceksin. Hadi bakalım. Aslan kardeşim.
İnşallah. Çok sağ ol.
Sağ ol. Tebrik ederim. Sağ ol. Hadi. Sloganımız çiftçi baş tacı olacak.
İnşallah.
Üretici baş tacı olacak.
İnşallah.
Köylü memleketin efendisi olacak.
İnşallah.
Slogan bu.
Sayın Genel Başkanım, Ankara'da mazot, gübre, ilaçları onları dile getir.
Dayı suyu döküme yere ya.
Evet. Tabii.
Bir yola dökülür üstüne.
Hadi bakalım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok memnun oldum. Sağ ol. Tebrik ederiz. Sağ ol. Tebrik ederiz. Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Bey de bizim buradaki arkadaşımız.
Var var.
Köyde benim temsilciliğimi yaptı. Alabilirsin.
İlgi büyük sevgili dostlar. İlgi büyük. Evet, buralısınız. Bir değerlendirme alalım ile ilgili.
Sağ olasın. Tebrik ederiz. Hadi başarılar. İnşallah. Buradan birinci olarak çıkalım. İnşallah. Hatta köylünün tümünü toptan, sandıktan tulum Vatan Partisi'ni çıkaralım.
Tacir bugün e, genel başkanı tamamen bağrına bastı. Hayırlı olsun. yediden yetmişe müthiş bir ilgi var.
Kahveye girelim değil mi? Kahve mi? Bektaş Bey nerede?
Ben tacire sık sık geliyorum. Tacir ilk defa bu kadar kenetlenmiş görüyorum ya. İşte tacir, tacir halkını ilk defa bu kadar kenetlenmiş görüyorum ya.
Maşallah.
Sesini önem veriyorum. Bugün Sayın Genel Başkan'a karşı gerçekten görüyorum ilgiyi.
Harika. Bu tabii Sayın Genel Başkan aynı zamanda e, Ermeni soykırımını da bitiren milli kahraman olması halkın yediden yetmişe siyasi görüşten insanların Sayın Genel Başkan'a olan teveccühünü artırıyor. Süslemeler de çok güzel oldu.
Ha tamam, şimdi düştü. Şurada.
Muhtar adayın tanıtımına takıldık. Yani e, belediye başkanı adayı gibi bir tanıtım yapmış.
Adayı karşıda çek.
Hangisi?
Başkanım damat bey istiyor.
Muhtar adayımız hangimiz?
Resmi olan. Bakın muhtar yazıyor ya.
Hayırlı olsun.
Ne istiyorsun? Şey mi?
Suna Hanım'ı da alsın. Ya nerede bakıyorsun?
Ha tamam.
Aşağıdan mı?
Suna Hanım'ı dedi. Suna Hanım'ı da alın dedi de.
Ha, süper.
Nerede kim çekiyor?
Benziyor zaten.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>